Rüyada turşu yapmak ne anlama gelir? Rüyada turşu kişinin sağlıklı ve son derece dirençli olduğuna delalet eder. Rüyada turşu yemek evde rızkınızın bollaşacağına, bereketli günler yaşamaya, hastalıkların son bulmasına, güzel bir geleceğe işaret eder. Rüyada evde turşu yapmak ise kişinin günlük hayatında ve iş hayatında büyük bir başarı elde edeceğine, özellikle kişinin evine büyük bir gelir geleceğine işaret eder. Rüyada turşu kurmak aynı zamanda rüya gören kişinin eline büyük fırsatlar geçeceğine işaret eder. Rüyada turşu bidonu hazırlamak ise rüya gören kişinin olumsuzluk yaşamasını işaret eder. Rüyada turşu satın almak ise kişinin hayatında belirli problemler yaşamasını işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.